Efendim mutlu akşamlar. Hodri Meydan'da karşınızdayız. Ben Ersin Sucu. Tam Adana T V'de bizleri izleyen değerli izleyicilerimize saygı, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Kurban Bayramı vardı. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun efendim. Ceyhan gündemi sıcak. Ceyhan gündeminde seçim var. Seçim havası da başladı. Cumhur İttifakı tarafında hareketli saatler yaşanıyor. Aynı durum Cumhuriyet Halk Partisi'nde de var. on sekiz meclis üyesine sahip Cumhuriyet Halk Partisi Sevil Yıldız'ı aday gösterecek gibi gözüküyor. Cumhur İttifakı tarafında ise Dinçer Dinç, Salih Aydın ve Mustafa Kiraz isimleri gündemde konuşuluyor. Tamer Dağlı'nın Mustafa Kiraz'a sıcak baktığı biliniyor. Mustafa Kiraz'ın adaylığı ile seçim başlayacak gibi gözüküyor Cumhur İttifakı'nda. Efendim Ceyhan gündemini değerlendireceğiz ama diğer gündemler de var. Bugün onları da masaya yatıracağız. Milliyetçi Hareket Partisi'nde gizli kamera skandalı vardı geçtiğimiz günlerde. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Ceyhan'a geldi. Bu durumun açığa çıkmasını istiyor. Gerçekler çıksın ortaya diyor. Bununla ilgili bir çalışma yapıldı mı? Hayır. Örtbas edilmeye çalışılıyor. Gizli kamerayı kim ya da kimler ne amaçla oraya koydu? Ya da kim kimi kullandı da oraya gizli kamerayı koyarak izleme gereği duydu? Bunlar tartışılıyor Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde. Bir zanlı var. Milliyetçi Hareket Partisi'nde emekçi bir isim, Çaycı ve Çaycı'dan şüpheleniliyor. Bunu Çaycı koydum diye itiraf ettiğini söylüyor. Ama denemek için olduğu iddia ediliyor. Peki bu doğru mudur sizce? Evet, doğrudur deyip kulak arkası yapmamız gerekir. Peki iki neden olduğu analizi çıkıyor ortaya. Bir tanesi ya birileri Çaycı'yı kullanarak gizli kamerayı oraya koyup oturduğu yerden neler oluyor partinin içerisinde ilçe başkanı Murat Mirzaoğlu'na güvenmeyen biri olması gerek ki o gizli kamera orada. Ya da ikinci alternatif, ikinci seçenek ise gizli kamerayı koyanın Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı acaba partiden gittiğimde arkamda neler konuşuluyor? Yani birileri birilerine güvenmiyor. Böyle bir durumda Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanı Murat Mirzaoğlu hala o koltukta oturuyor ne yazık ki. Yani güvenilmeyen bir isim bile maalesef ses çıkaramıyor. Bununla ilgili bir basın açıklaması dahi yapmıyor. Örtbas edilmek istiyor.
Sayın Murat Mirzaoğlu, gizli kameranın açıklaması, bununla ilgili kamuoyuna yansıyan hadiseler var. Hiç mi aklınıza gelmiyor kamuoyunu bilgilendirmek? Bu kadar lanse edilmiş bir olayın gerçekleri gün yüzüne çıkarmak için bir açıklama gereği bile duyulmuyor ne yazık ki. Milliyetçi Hareket Partisi'nde kim kime dumduma artık bir hale gelmiş. Her hadise yaşanıyor ama her şey sus pus da devam ediyor. Ne yazık ki Milliyetçi Hareket Partisi'nde Ceyhan'da işler iyi gitmiyor. Kamerayı koyan mı suçlu, izleyen mi? Biri suçlu. Bununla ilgili Cumhuriyet Savcılığına başvuru da yok, şikayet de yok. Yahu insanlar demez mi? Madem burayı izliyorsunuz, gizli kamera var, araştırılsın demez mi? Hayır. Her şey örtbas edilmeye çalışılıyor. Ceyhan Milliyetçi Hareket Partisi'ni biri izliyor. Sayın İlçe Başkanı Murat Mirzaoğlu mu yoksa dışarıdan başka biri mi? Biz gazeteci olarak bunun üstüne gitmeye devam edeceğiz, araştıracağız. Herkesi dinlemeye devam edeceğiz. Çünkü gerçekler gün yüzüne çıkarmak için elbette devam edeceğiz ve çalışacağız. Dinlemeye de insanları devam edeceğiz sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Önemli efendim, çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe binası gizli kamerayla dışarıdan izleniyor. O yüzden bu gün yüzüne çıkması gereken bir şey. Suçluların açığa çıkması gereken bir şey. Çok önemli bir şey. Bu kadar zaaflı bir ilçe başkanlığı yönetimi nasıl hala orada tutuluyor? O da kafalarda soru işareti bırakıyor. O yüzden sevgili Tam Adana T V izleyenleri, Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Adana Milletvekili Muharrem Varlı ya da M H P'nin kurmayları bu önemli ciddi konuya el atması gerekiyor. Maalesef Ceyhan'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin durumu da ortada. Sayın Mirzaoğlu ve yönetimi maalesef bu süreci iyi geçirmedi. Evet, bir diğer konu ise sevgili Tam Adana T V izleyenleri, İçişleri Bakanlığı tarafından Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar görevden uzaklaştırıldı. Kadir Aydar Silivri cezaevinde. Ceyhan Belediyesi seçime gidiyor. Yeni bir dönem başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi mi kazanacak, Cumhur İttifakı mı kazanacak? Cumhuriyet Halk Partisi'nin on sekiz meclis üyesi var. Cumhur İttifakı'nda ise on üç meclis üyesi.
Bu yüzden sevgili Tam Adana T V izleyenleri, acaba mı sorusu akıllara geliyor. Her şey tersine mi dönecek sorusu akıllara geliyor. Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyeleri ve AK Parti meclis üyeleri arasında bir seçim yapacak Cumhur İttifakı. Peki Cumhur İttifakı'nda aday kim olacak? Mustafa Kiraz, Dinç Erdinç ve Avukat Salih Aydın'ın ismi gündemde meclis üyeleri AK Parti tarafından. Sevgili Tam Adana T V izleyenleri, Tamer Dağlı'nın kadim dostu olarak bilinen Mustafa Kiraz'ı aday göstermesi çok yakın gözüküyor. Ve Adana Valiliği bununla ilgili seçim tarihiyle ilgili Ceyhan Kaymakamlığı'na yazı gönderecek. Ve belki de sizler şu anda bunu izlerken o yazının geldiğini bizler bilmiş olacağız. Tam adana haber nokta com sitesinden de canlı yayınımızı elbette izlediğinizde tekrar göz atabilirsiniz. Bununla ilgili son dakika haberlerini paylaşacağız. Peki seçimi kim kazanır? Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri tam anlamıyla kenetlenmiş durumda. Yani on sekiz meclis üyesine sahip. Peki Cumhur İttifakı tarafında böyle bir durum var mı? Cumhur İttifakı meclis üyeleri kollarını sıvamak yerine kollarını tamamen bırakmış durumda. Yani artık seçime gidecek bir hava bile yok. Cumhuriyet Halk Partisi adayının kazanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bunu AK Partili meclis üyeleri de söylüyor. Ve bu kadar net bir seçim, çok heyecan verici bir seçim maalesef Ceyhan'ı beklemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sevil Yıldız'ın Ceyhan Belediye Başkan Vekili olmasına kesin gözüyle bakılıyor. AK Parti tarafından böyle bir çalışma yok. Yani meclis üyeleri tarafından da böyle bir çalışma yok. O yüzden gördüğümüz, gözlemlediğimiz, analiz ettiğimiz kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sevil Yıldız'ın olabileceği ve seçimi kazanarak Ceyhan Belediye Başkan Vekili olacağı kesin gözüyle bakılıyor. Biz de şimdiden kendisine hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. Evet sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Bir diğer konu Yumurtalık'ta. Maalesef Yumurtalık Belediyesi'nde bir yolsuzluk skandalı iddiası var. Bunu yaklaşık iki üç gündür araştırıyoruz. Neler olacak? Bununla ilgili bir çalışma yapılacak mı?
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Başkanı Anıl Tanburoğlu acaba Yumurtalık Belediye Başkanı'nı izaya getirecek mi? Sorular soracak mı? Gerçekleriyle belgeleri ortaya koyacaklar mı? Şu anda yan tarafımda izliyorsunuz bir video. Bir vatandaş tarafından gelen bir video bu. Skandal var. Usulsüzlükler var. Motorcular Festivali olmuştu hatırlarsanız. Orada ne yazık ki yandaşa bir destek olma, yandaşı kalkındırma ya da akraba bağlarıyla parasına para katma sistemi kurulduğu görülüyor ne yazık ki. Bir firma var orada. Bir firma var. Motorcular Festivali'nde gerçekten bir rezalet yaşandı. Yumurtalık Belediyesi'nin peşkeş çektiği bir firma var. Güney Yıldızı diye bir kafe var. Bu kafe kimin? Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Bey'e sormak istiyorum. Güney Yıldızı kafe kimin? Kimler yönetiyor? Maalesef Motorcular Festivali'nde bu kafe peşkeş çekilmiş durumda. Vatandaşlardan makbuz dahi vatandaşlara verilmediğini videoda görüyorsunuz sevgili Tam Adana T V izleyenleri. Alışveriş yapıyor ve makbuz dahi kesilmiyor. Bu festivalde yaklaşık yirmi dört bin kişi olduğu biliniyor. Hasılatın parasını lütfen Yumurtalık Belediyesi açıklasın. Tam Adana T V olarak, gazeteci olarak soruyorum Erdinç Bey'e. Motorcular Festival'in hasılatını açıklamasını istiyorum. Bu kafede neden vatandaşlar alışveriş yaparken herhangi bir makbuz verilmedi? Neden örtbas edildi? Peki bu kişiler kim? İstanbul Şişli Belediyesi, Beşiktaş Belediyesi kent lokantası açıyor. Dört çeşidi elli beş T L'ye veriyor. Yumurtalık'ta bir bardak çorbaya altmış T L'ye içiriyorsunuz vatandaşlara. Yazık, günah değil mi? Peki alkoller belediyenin araçlarıyla kasa kasa dağıtılıyor. Böyle mi hizmet yapılıyor yumurtalığa ne yazık ki? Sonra diyorlar ki dışarıdan neden tatile gelmiyorlar? Neden turistler tatile gelmiyor? Neden dışarıdan insan yumurtalığa çekemiyoruz? Be kardeşim, akraba üçgeninde siz insanlara, akrabalarınıza, yandaş insanlara her şeyi peşkeş çekerseniz gelirler mi? Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Bey'e soruyorum. Sezer Katkay kim?
Akrabanız. Elbette. Peki Adana Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Grup Başkanı Özgür Altınok'un da neyi geliyor? Bunu açıklasınlar. Aile şirketi mi kurdunuz yoksa birbirinizle peşkeş mi çekiyorsunuz? Bunu açıklayın. yirmi dört bine yakın insanlar Motorcular Festivali'ne katıldı. Bu rakamı açıklar mısınız? Ne kadar para kazanıldı? Ne kadar para toplanıldı? Bu Güney Yıldızı'ndan hasılat ne kadar? Açıklar mısınız? Neden bir dekont, bir fiş kesilmiyor? Bunu açıklar mısınız? Bunları nasıl görmezden gelebiliriz gazeteci olarak? Yumurtalık vatandaşın hakkını korumak zorundayız. Erdinç Bey, maalesef bunları da açıklayamazsınız siz. Çünkü siz aile şirketi kurmuşsunuz. O kafeyi birilerine peşkeş çekmişsiniz. Büyükşehir Meclis Üyesi Grup Başkan Vekili Özgür Altınok ve aynı zamanda oranın müdürü Sezer Kaykay ve siz orada bu işi yapıyorsunuz. Ne yazık ki bu yolsuzluğa İçişleri Bakanlığı da, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar da, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Anıl Tanburoğlu da geçit vermemeli. Bu yolsuzluk iddiasına son vermeli. Bu usulsüzlüklere son vermeli. Vatandaşın, milletin parası kendi etrafında havuz haline getirilmemeli. Erdinç Bey'den açıklama bekliyoruz. Neden herhangi bir şekilde alışverişe fiş kesilmedi? Bu rakamların açıklanmasını bekliyoruz. Bir bardak çorba fiyatı altmış T L yaptığınıza göre iyi kazanç elde ettiğiniz de ortada. Bunu da açıklamanızı bekliyoruz. Güney Yıldızı şirketinin, Güney Yıldızı kafenin neden makbuz vermediğini, vatandaşların alışveriş yaparken neden makbuz vermediğini açıklamanızı bekliyoruz. İzleyin ve görün.
Üç dört tane simit. Bir de su alabilir miyim, ufak su? Ufak su. Üç dört beş tane de su alayım. Simit de alayım.
Dört tane verim abi.
Ne beş tane su mu Mert?
dört tane olsun.
Beş tane su mu olur?
Zehra abla.
Beş mi dört mü abi?
beş.
Şuradan bir tane sıfır beşlik su abla.
Dört simit. Dört simit, beş tane de su.
Simit de var mı abla?
Bekle. Bekle arayacağım.
Dört tane mi simit? Evet.
dört simit. beş su. dört simit, beş su.
yüz on T L. on T L mi?
Kamp alanındayız işte. Hı hı. Tamam. Teşekkür ederim.
Efendim bir diğer gündem de AK Parti kanadında. AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Süleyman Yeşil'le alakalı. Sayın Yeşil'le alakalı iddialar neredeyse Ceyhan'da yediden yetmiş yediye herkes tarafından konuşuluyor. Ne il başkanı Tamer Dağlı bu konuda rahatsız, ne ilçe başkanı Süleyman Yeşil bu konudan rahatsız. Ve hiçbir açıklama da yapmıyorlar. Bu iddialara cevap verme tenezzülü dahi göstermiyorlar. Bu garip değil mi sizce? Peki neden susuyorlar? Sayın Dağlı ile alakalı geçtiğimiz günlerde ifade etmiştim. Dedim ki Sayın Dağlı, Sayın Yeşil hakkında böyle iddialar var. Bu iddialarla ilgili belgelerimiz, görüntülerimiz var. Ses kayıtları var. İnsanlar konuşuyor. Bunlar var. Yazılar var, mesajlar var. Var da var. Tık var mı? Yok. Sayın Dağlı sus pus. Çünkü umurlarında bile değil. Kim ne halt yemişse yemiştir. Ama Hodri Meydan programında ne demişti Sayın Dağlı? Kim siyasetine ticaret katıyor ise gözünün yaşına bakmam demişti. Yani pek de konuştuğunu yapan biri değil. Siz bunları verin bana, ben sabahına görevden alırım demişti. Yaptı mı? Yapmadı. İstedi mi? İstemedi. Neden? Çünkü görevden alamayacağını bildiği için bunları da isteme gereği duymuyor. Bu sebepten dolayı. Peki Süleyman Yeşil'le ilgili kendi yöneticileri neler söylüyor? Ben size anlatayım. Sayın Dağlı, siz de dinleyin. Ben iftira atmıyorum. Ben insanları sizin gibi de tehdit etmiyorum. Ben açıkça, mertçe, cesurca gazetecilik yapıyorum. Kamuoyunu aydınlatmaya çalışıyorum. Konuşulanları, gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorum. Belgelerimle konuşuyorum. O yüzden bir tarafımdan da atarak konuşmuyorum. Sizin gibi bir tesisin ruhsatını iptal ettiririm, kaymakama talimat veririm diye tehditler de savurmuyorum. Ben gerçekleri konuşuyorum. Bakın, kendi yöneticileri Sayın Yeşil hakkında böbürlendiğini, Posta koyduğunu, benimle yol yürümek isteyen burada kalsın, istemeyen kapı oradadır diyen bir ilçe başkanı, kendi AK Partili yöneticilerini bile partiden kovalamaya çalışan, hani nerede birlik beraberlik, hani nerede küslük kalan da insanları kazanma çabaları? Nerede? Çünkü tek bir neden var. Ben koltuğumda oturayım da kim ne yaparsa yapsın. Bakın kendi yöneticilerine bile toplantıda bunları söylüyor. Benimle kalan kalsın, kalmayan çıkıp gitsin diyor. Bir gönül alma, bir kazanma var mı? Yok. Sayın Dağlı, Ceyhan'da AK Parti bu şekilde maalesef. Ama bunlardan bir tanesi sizin eseriniz. Bile bile susuyorsunuz. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır. Bile bile gözlerinizi kapatıyorsunuz. Bile bile kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Kendi yöneticileri bile Süleyman Yeşil'i istemiyor. Sayın Yeşil'in neler yaptığını bir bir anlatıyor. Ve Sayın Yeşil ise size böbürleniyor, vatandaşlara böbürleniyor, kendi yöneticilerine ahkam kesiyor. Bakın yöneticileri bunları söylüyor. Bırakın dışarıdaki vatandaşın konuşmasını, kendi yöneticileri rahatsız bu şahıstan ve siz de göz yumuyorsunuz. Ne yazık ki Ceyhan'da AK Partili, AK Parti'ye gönül vermiş her bir insanı uzaklaştırıyor ve her bir insan küsüp kapıdan def ediliyor maalesef. Ve ne yazık ki Cumhur İttifakı'na gönül vermiş, AK Parti'ye gönül vermiş, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a gönül vermiş insanları Ceyhan'da bir bir harcıyorlar. Ve siz de Sayın Tamer Dağlı göz yumuyorsunuz, susuyorsunuz, kulak kapatıyorsunuz. Ne yazık ki bunlar yaşanıyor Ceyhan'da. Ve ne yazık ki bu devran böyle gidiyor. Mutlu akşamlar efendim.